Doğrusu Allah ona ortak koşulmasını asla bağışlamaz. Bunun dışındaki günahları ise dileyenlere, yani İslam'a inananlara bağışlayabilir. Herkes şunu iyi bilsin ki Allah'a ortak koşan kimseler derin bir sapkınlığa düşmüştür. Doğrusu putperest, müşrik Araplar Allah'tan başka tanrıça saydıkları dişi putlara, sahte ilahlara da dua, ibadet ediyorlar. Aslında onlar putlara, sahte ilahlara değil, azgın şeytana dua, ibadet ediyorlar. Doğrusu Allah şeytanı lanetlemiştir. Çünkü şeytan Allah'a, "Eğer sen bana izin verirsen, ben senin kullarından belli bir kısmını kandırıp dost edineceğim. Onları gerçeklerden, İslam'dan, doğruluktan saptırıp boş kuruntulara, batıl inançlara, hurafelere inandıracağım ve onlara hayvanların kulaklarını kesmelerini ve Allah'ın yarattığını bozmalarını emredeceğim" dedi. Sonuçta Allah'tan başka şeytanı dost edinen kimseler ahirette büyük zarara uğrayıp kaybedecektir. Doğrusu şeytan insanlara yalandan sözler ve boş ümitler verir ama şeytanın verdiği sözler ancak bir aldatmacadan ibarettir. Sonuçta şeytana aldanan ve İslam'ı ısrarla inkar eden kafirlerin, işte onların ahiretteki sığınağı cehennem olacaktır. Onlar cehennemden kaçıp sığınacak bir yer bulamayacaktır. Biz İslam'a inanıp düzeltici, iyi işler yapan kimseleri ise sonsuza kadar yaşamak üzere içlerinden ırmaklar akan cennetlere sokacağız. Doğrusu Allah'ın verdiği her söz bir gerçektir. Şüphesiz ki Allah'tan daha doğru sözlüsü yoktur. Ey İslam'a inananlar, şunu iyi bilin ki cennete veya cehenneme girmek ne sizin ne de ehli kitabın, Yahudilerin ve Hristiyanların boş kuruntularına göredir. Her kim bir hata, günah işlerse ahirette onun cezasını çekecektir ve orada Allah'tan başka hiçbir dost veya yardımcı bulamayacaktır. Erkek olsun kadın olsun, İslam'a inanıp düzeltici, iyi işler yapan kimseler ise ahirette cennete girecektir. Sonuçta onlar ahirette hiçbir haksızlığa uğratılmayacaktır. Doğrusu Allah'a teslim olup İslam'ı kabul eden, iyi işler yapan ve hiçbir batıl inanca, hurafeye inanmayan İbrahim'in toplumuna, inancına uyanlardan daha doğru dinlisi yoktur. Çünkü Allah İbrahim'i dost edinmiştir. Şunu iyi bilin ki Allah göklerde ve yerdeki herkesin, her şeyin tek sahibidir. Şüphesiz ki Allah her zaman her şeyi kuşatandır.
Ey elçi! Senden kadınlar hakkında fetva isteyen kimselere de ki, Allah size bu ilahi kitaptan, Kur'an'dan aktarılan gerçeklerle onlar hakkında şu fetvayı veriyor. Allah size kendilerine yazılan hakları vermediğiniz ama evlenmek istediğiniz yetim, dul kadınlara ve zayıf, mağdur durumdaki çocuklara haklarını vermenizi ve yetimlere, kimsesizlere adaletli olmanızı emreder. Şüphesiz ki Allah yaptığınız tüm yardımları, iyilikleri her zaman en iyi bilendir. Eğer bir kadın kocasının şiddetli geçimsizliğinden veya ilgisizliğinden endişe ederse, eşlerin uzlaşarak ortak bir karar almasında bir günah yoktur. Çünkü uzlaşmak en iyisidir. Ama bazen bencillik ağır basar ve bencillik yüzünden uzlaşma gerçekleşmez. Ey İslam'a inananlar! Eğer iyi işler yaparsanız ve Allah'ın emirlerine duyarlıca sorumlu davranıp yasaklarından sakınırsanız, bu sizin için daha iyi olur. Şüphesiz ki Allah her zaman tüm yaptıklarınızdan haberdardır. Ahirette sizi hesaba çekecektir. Ey İslam'a inananlar! Eğer birden fazla hanımla evlenirseniz şunu iyi bilin ki, çok isteseniz de hanımlarınız arasında adaletli olamazsınız. Öyleyse birden fazla hanımla evlenmeye eğilimli olmayın ve hanımınızı askıda bırakmayın, huzursuz etmeyin. Eğer kendinizi düzeltirseniz ve Allah'ın emirlerine duyarlıca sorumlu davranıp yasaklarından sakınırsanız, bu sizin için daha iyi olur. Şüphesiz ki Allah her zaman çok bağışlayandır ve en merhametlidir. Eğer evli bir çift her şeye rağmen boşanıp birbirinden ayrılırsa, Allah onlardan her birine geniş lütfundan başka imkanlar verir. Şüphesiz ki Allah her zaman her şeyi kuşatandır ve en doğru kararı verendir. Şunu iyi bilin ki Allah göklerde ve yerdeki herkesin, her şeyin tek sahibidir. Ey İslam'a inananlar! Doğrusu biz hem size hem de ehli kitaba, Yahudilere ve Hristiyanlara daima emirlerimize duyarlıca sorumlu davranıp yasaklarımızdan sakının diye emretmişizdir. Ey insanlar! Eğer gerçekleri, İslam'ı, doğruluğu inkar ederseniz, ahirette zarara uğrayıp kaybedersiniz. Şunu iyi bilin ki Allah göklerde ve yerdeki herkesin, her şeyin tek sahibidir. Şüphesiz ki Allah her zaman en zengindir, hiçbir şeye ihtiyacı olmayandır ve en çok övülendir. Şunu iyi bilin ki Allah göklerde ve yerdeki herkesin, her şeyin tek sahibidir. Şüphesiz ki Allah size savunucu olarak yeter.
Ey insanlar! Şunu iyi bilin ki, eğer Allah dilerse sizi yok edip yerinize başka insanları getirebilir. Şüphesiz ki Allah bunu yapmaya her zaman gücü yetendir. Her kim dünya kazancını isterse şunu iyi bilsin ki, dünya ve ahiret kazancı Allah'ın yanındadır. Şüphesiz ki Allah her zaman her şeyi hakkıyla görendir ve her şeyi hakkıyla işitendir. Ey İslam'a inananlar! Kendinizin, annelerinizin, babalarınızın ve yakınlarınızın aleyhine olsa da Allah için şahitlik edip adaleti savunun. Davalı taraflardan birinin zengin veya fakir olması önemli değildir. Doğrusu Allah davalı iki tarafın da en yakınıdır. Öyleyse kötü arzunuza uymayın ve adaletli olun. Eğer gerçekleri eğip bükerseniz veya gerçeklere, İslam'a, doğruluğa sırt çevirirseniz, ahirette cezasını çekersiniz. Şüphesiz ki Allah her zaman tüm yaptıklarınızdan haberdardır. Ahirette sizi hesaba çekecektir. Ey İslam'a inananlar! Allah'a, elçisine, Allah'ın ona indirdiği bu ilahi kitaba, Kur'an'a ve daha önce indirdiği ilahi kitapların asıllarına gönülden inanın. Herkes şunu iyi bilsin ki Allah'ı, meleklerini, ilahi kitaplarını, elçilerini ve ahiret gününü, ahiretteki hesabı ısrarla inkar eden kimseler derin bir sapkınlığa düşmüştür. Doğrusu Allah, İslam'a inandığını söyleyen sonra İslam'ı inkar eden, sonra yine inandığını söyleyip inkar eden ardından da inkarını daha fazla artıran münafıkları, ikiyüzlüleri asla bağışlamayacaktır ve onları dosdoğru yola, İslam'a, doğruluğa yöneltmeyecektir. Ey elçi! İslam'a inananları bırakıp İslam'ı ısrarla inkar eden kafirleri veli, önder edinen ikiyüzlü, münafık kimselere ahiretteki şiddetli cezaları müjdele. Onlar üstünlüğü inkarcıların yanında arıyorlar. Ama şunu iyi bilsinler ki üstünlük tümüyle Allah'a aittir. Ey İslam'a inananlar! Allah size bu ilahi kitapta, Kur'an'da şu emrini indirmiştir. Allah'ın bildirdiği gerçeklerin inkar edildiği ve alaya alındığını duyduğunuz bir ortamda başka bir söze geçilene kadar oturmayın. Yoksa siz de onlardan sayılırsınız. Sonuçta Allah, İslam'ı ısrarla inkar eden kafirlerin ve inkarını gizleyen münafıkların, ikiyüzlülerin hepsini cehennemde toplayacaktır. Ey İslam'a inananlar! Medine'deki münafıklar, ikiyüzlüler sizin durumunuzu gözetlemekte ve Allah'ın lütfuyla bir zafer kazandığınızda size, sizinle beraber değil miydik demektedir.
İslam'ı ısrarla inkar eden kafirler bir başarı elde ettiğinde ise onlara, sizi çevreleyip sizin için bir kalkan olmadık mı? Sizin İslam'a inananlardan zarar görmenize engel olmadık mı? Demektedir. Ey insanlar! Şunu iyi bilin ki kıyamet günü Allah sizin aranızda İslam'dan ayrıldığınız konularda hüküm verecektir. Sonuçta Allah, İslam'ı ısrarla inkar eden kafirlere, İslam'a inananlara karşı bir yol, başarı vermeyecektir. İkiyüzlüler, münafıklar Allah'ı aldattıklarını sanırlar. Doğrusu Allah onları aldatıyor. Onlar sadece gösteriş yapmak için üşene üşene namaza kalkar ve Allah'ı çok az anarlar. İkiyüzlüler, münafıklar iki tarafın yani İslam'a inananlar ile inkarcılar arasında bocalarlar. Ne İslam'a inananlara bağlı kalırlar ne de İslam'ı ısrarla inkar edenlere bağlı kalırlar. Sonuçta Allah'ın ısrarlı sapkınlıkları içinde bıraktığı kimseler için hiçbir çıkış yolu yoktur. Ey İslam'a inananlar! İslam'a inananları bırakıp İslam'ı ısrarla inkar eden kafirleri veli, önder edinmeyin. Siz Allah'a kendi aleyhinize olacak apaçık bir kanıt vermek ister misiniz? Herkes şunu iyi bilsin ki münafıklar, ikiyüzlüler cehennem ateşinin en alt seviyesinde olacak ve yardımcısız, çaresiz kalacaktır. Hatadan dönüp, tövbe edip kendini düzelten, Allah'a gönülden bağlanan ve dinlerini, İslam'ı yalnızca Allah için samimiyetle yaşayan kimseler ise inkarcılarla değil, İslam'a inananlarla beraberdir. Sonuçta Allah İslam'a inananlara ahirette büyük bir ödül olan cenneti verecektir. Ey insanlar! Eğer Allah'ın nimetlerine şükredip İslam'a inanırsanız, şunu iyi bilin ki Allah sizi asla cezalandırmaz. Şüphesiz ki Allah fazlasıyla ödüllendirendir ve her şeyi en iyi bilendir. Doğrusu Allah haksızlığa, zulme uğrayanların tepkileri hariç kötü söz söylenmesini sevmez. Şüphesiz ki Allah her zaman her şeyi hakkıyla işitendir ve her şeyi en iyi bilendir. Eğer açıktan veya gizliden bir iyilik yaparsanız ya da bir kötülüğü affederseniz, şunu iyi bilin ki Allah sizi ödüllendirir. Şüphesiz ki Allah her zaman çok affedicidir ve her şeye gücü yetendir. Doğrusu Allah'ı ve elçilerini inkar edenler, yani ateistler, Allah ile elçilerinin arasını ayırmak isteyenler, yani deistler, Allah'ın elçilerinden bazılarına inanırız, bazılarını inkar ederiz.
Diyenler, yani Yahudiler ve Hristiyanlar ve İslam'a inananlarla inkarcılar arasında işlerine geldiği gibi bir yol tutmak isteyenler, yani münafıklar, ikiyüzlüler, işte bunların hepsi İslam'ı gerçekten inkar eden kafirlerdir. Biz de İslam'ı ısrarla inkar eden tüm kafirlere ahirette alçaltıcı cezalar hazırladık. Allah, ona ve elçilerine inanan ve onun elçilerinden hiçbirini diğerinden ayırmayan kimseleri, yani İslam'a inananları ise ahirette ödüllendirecektir. Şüphesiz ki Allah her zaman çok bağışlayandır ve en merhametlidir.